وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Önlerinden ve arkalarında bir perde çektik. Onlar Resulümü göremediler Allah dedi. Ve Allah Resulü aralarından böyle ayrılıp gitti. Tefsirde diyor ki siyerde onlar diğer gün sabaha kadar uyudular. Allah uyuttu onları. Sabahleyin kalktılar, o güneş çıkmış. Baktılar, kılıcı aldı girdiler. Hazreti Ali'yi buldular. Anladılar ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gitmiştir. Hemen tellallar. Muhammed'i ölü veyahut da diri getirene 100 deve. O diyor ki 150, o diyor 200 deve. Develer artmış. Sokak sokak, köşe köşe arıyorlardı. Tabi Allah Resulü nereye gitti? Nereye gitti hocam? Hazreti Ebu Bekir'in yanına gitti. Radıyallahu anh. Ya Ebu Bekir el hicre dedi. Tabii ki gidince Esma validemiz diyor ki ey babacığım, Allah Resulü kapıdadır. Kızım bu saatte Allah Resulü ne işi var? Aç kapıyı. Dedi ki ya Ebu Bekir men indek? Senin yanında kim vardır? Dedi ki ya Resulullah çocuklarım, söyle onlara dışarı çıksın. Dedi ki ya Resulullah bunlar benim çocuklarım. Yani eman alınca girdi Allah Resulü ve bunları anlattı kendisine. Dedi ki el hicretu ya Ebu Bekir. Hicret başladı. Esma validemiz diyor ki babam bu sözü duyduktan sonra öyle ağladı, hıçkıra hıçkıra ağladı. Allah'ım de diyorum, ben de Resulullah'la beraber hicret edeceğim. Ya Rabbi sana şükürler olsun Allah'ım. Hazreti Ebu Bekir ilk sözü ne biliyor musunuz? Allah Resulü el hicre dediği zaman ilk sözü ben de var mıyım ya Resulallah? Ben de var mıyım? Biz olsaydık malım var, mülküm var, döverler, kaçar, yani öldürürler derdik değil mi? Holding Hazreti Ebu Bekir. Dükkanları talan ettiler, bir şey bırakmadılar. Elin tersiyle bütün mallarını bıraktı Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Ve Muhammed aleyhissalatü vesselam ile beraber oldu. Varsın ya Ebu Bekir deyince ağladı diyor Esma validemiz. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam dedi ki ya Ebu Bekir hazırla. İki deve. Biri kusva, diğeri normal. Hazırladı. Dedi ki ya Ebu Bekir essemen, yani bu develerin parası ne kadar? Dedi ki ya Resulallah laf mı olur? Hayır diyor. Bissemen ya Ebu Bekir. Israr edince Resulullah Efendimiz tamam ya Resulallah Medine'ye gidince sen bunların parasını bana verirsin ey Allah Resulü. Ve kılavuz olarak kimi tuttu? Abdullah İbni Urayk. Müşrik. Abdullah İbni Urayk.
Neden müşrik? Çünkü yolu en iyi bildiği için. Müşrik bile olsa. Dedi ki ya Abdullah, bizi Medine'ye götürürsen sana 2 deve vereceğiz. Dedi ki ya Muhammed, sadece Medine'ye vararım ve develerimle dönerim. Tamam mı? Tamam dedi. Ve dedi ki bizi yakalattırmadan böyle bizi kurtaracaksın Medine'ye kadar. Tamam dedi. Ve Abdullah İbni Urayk böyle develerin dağların eteğini böyle çıkardı ve Sevr Dağı'na çıktı. Oraya vardılar. Hazreti Ebubekir dedi ki ya Resulallah dur bir içeri gireyim. Belki yani bir yırtıcı hayvan olabilir. Yani sana zarar gelmesin. Bana zarar gelsin, sana gelmesin ya Resulallah. Çünkü senin ardında bir ümmet var ey Allah Resulü. Ve Hazreti Ebubekir girdi. İşte bir şeyle işte delikleri kapattı ve Efendimiz içeri girdi. Sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir'in dizine uyudu. Birkaç saat sonra artık bir yılan çıkıyor ve Hazreti Ebubekir'in o ayağından sokuyor böyle. Hazreti Ebubekir Efendimiz'i uyandırmak istemedi. Çünkü yorgun ama şiddetli ağrıdan dolayı gözyaşları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne damladı. Kalktı dedi ki Malek ya Ebu Bekir, malek. Dedi ki ya Resulallah, durum bundan ibaret. O mübarek tükürüyle şöyle sürdü ve mucize olarak iyileşti Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. 3 gün müşrikler aradılar, bulamadılar. En son Sevr mağarasına geldiler. İnşallah yarın çıkacağız. Yarın derken birkaç gün sonra inşallah ve orayı göreceğiz inşallah. Rabbim çıkmayanları nasip eylesin. Yaşlı ablalarımız inşallah Allah yardım eder çıkmak isterlerse inşallah. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada iken 3. gün işte Hazreti Ebubekir dedi ki ya Resulallah, ses geldi. Ey Allah Resulü. Hatta Hazreti Ebubekir onları görüyor.